Herkese merhaba. Eleven Team Sports Almanya'da birçok kulübün tedarikçisi, spor malzeme tedarikçisi. Tamamı ile altı bin kulübe e, spor malzemesinin tedarikini yapıyor. E, ve birçok e, Eleven Team Sports Academy ile Almanya'da birçok kampa imza attı. A O Camps ile biz de Altınordu'da A O Camps yurt dışındaki Avrupa futbol kulüplerinin yaptığı gibi kamp eğitimleri düzenledik, e, bilirsiniz. Ve bunu artık birleştirmek istiyoruz ve Altınordu Futbol Camps'i Almanya'ya taşıyıp Eleven, Eleven Team Sport Academy ile birlikte bu kampları Almanya'da e, planlıyoruz. Ve ayrıyetten İzmir Cup için birçok kulüplerin talebi var Almanya'dan. Tabii biz sadece profesyonel kulüp alıyoruz ama e, Almanya'da gelecek sene İzmir Cup iki bin yirmi dört için tam dört tane eleme turnuvası yapacağız ve burada tüm takımlar katılıp İzmir Cup'a katılma hakkı kazanacak. Şimdi Eleven Team Sports'un C E O'su yanımda Mike Franz, eski profesyonel futbolcusu. Ee, Almanya'da neredeyse iki yüz maç, Bundesliga maçı yapmıştı kendisi ve onun kendi görüşlerini almak istiyoruz. Ma-, Mike Franz aynı zamanda birkaç ay önce geldi, tesislerimizi gördü ve çok büyük bir, e, memnuniyet içerisinde geri yolladık. Şimdi ona soracağız kendi fikirleri bu işbirliği hakkında. Was sagst du zu dieser Kooperation?
Ähm, ja, ich freue mich einfach riesig, weil ich war ja selber vor Ort. Ich war in Izmir, konnte mir das angucken, konnte mir die Philosophie, äh, vor Ort anschauen, habe gesehen, mit welcher Leidenschaft, mit welcher Akribie dieser Verein arbeitet. Und das ist für uns natürlich eine, eine Riesensache, einfach für uns als Unternehmen, als Academy, als Eleven Team Sports, da diese Kooperation einzugehen, weil es, glaube ich, für die Kinder was ganz Besonderes werden kann. Dann in, mit den Camps zusammenzuarbeiten, aber vor allen Dingen auch der Izmir Cup, der, zum, der das weltbeste Turnier ist im U zwölf Bereich. Von daher ist das für uns und für die Kinder, ermöglichen wir ihnen eine, eine, ja, einfach eine riesen Journey und da sind wir sehr, sehr stolz und sehr, sehr froh, mit Altınordu zusammenarbeiten zu dürfen.
Kendim özellikle geldim, tesisleri gördüm ve o kulübün, Altınordu Kulübü'nün nasıl bir tutkuyla çocuklar için emek sarf ettiğini, çocukların Altınordu Kulübü'nün çocuklara vermiş olduğu emek ve tutkuyu hayranlıkla izleyip Almanya'ya geri döndük ve dedik ki Türkiye'deki, e, Altınordu Kulübü ile böyle bir işbirliği yapıp buradaki çocukları da oradaki tesisleri görmesini sağlamamız gerektiğini düşünüyoruz. Das U zwölf Izmir Cup findet nach drei Jahren Pandemiezeit, äh, wieder statt. Äh, jeder fragt danach und du und dein Team werdet auch da vor Ort sein. Äh, was, äh, kannst du da einige Worte dazu sagen?
Ja, das ist einfach, wenn man dann auch die, die Namen sieht, die vor Ort sind, die, also diese, diese europäischen oder diese Weltmannschaften, und wenn man dann als, sich einfach mal in ein Kind hineinversetzt, einfach ist das, glaube ich, ein Once-in-a-Lifetime-Erlebnis. Das erlebst du als Kind nicht so oft und das wird sich bei den Kindern einbrennen und ich werde auch selber, ich konnte mir ja schon die Begebenheiten vor Ort anschauen, war mega begeistert und wenn man sich dann noch überlegt, dass die kompletten Mannschaften aus der ganzen Welt da sind, dass Zuschauer da sind, dann kriege ich jetzt äh, Gänsehaut, weil ich am liebsten selber noch mal zwölf Jahre alt wäre, um bei diesem Turnier mitspielen zu dürfen. Und äh, da muss ich einfach sagen, was ihr als Altınordu da auf die Beine stellt, ist äh, phänomenal.
Tabii İzmir Cup'ta katılan takımlara bakarsak birçok e, dünya yıldızı yetiştiren kulüplerin katıldığı bir turnuva. E, bir çocuk için hayattaki tek bir çok güzel bir anı olacağını inanıyorum. Keşke ben de on iki yaşında olsam. Turnuva hakkında konuştuğumda görüyorsunuz tüylerim diken diken oluyor. Ve bizim için çok bir, e, çok güzel bir etkinlik olacak. Gelip de ekibimizle orada e, bulunacağız.